Evet, Zübeyde Hanım merhabalar.
Merhaba.
Bu ürünlerle nasıl tanıştınız? Bize biraz kısaca bahsedebilir misiniz?
Bu ürünlerle tabii hemen kısaca söyleyeyim. Zekiye diye bir arkadaşım vardı. Binnaz hocamın arkadaşı. İltihaplı eklem romatizmam varken tanışmıştık. Bayağı vücudumda tahribat vardı. Hashimoto tiroidi de vardı.
Evet.
Fibromiyalji de vardı. Hocam çok yaşlı gibi namaz kılıyorsun, çok üzüldüm dedi. Bu ürünleri kullan. 7 ay peşimde gezdi. Bir dönem bir kullanır gibi oldum. Biraz tümör varmış meğerse içimde, bilmiyordum, kanser tümörü. Onunla uğraştığı için, çalışma yaptığı için bir halsizlik falan hissettiğimde yan etki yaptığını zannederek bıraktım maalesef. Zeki Hocam da pazarlamacı konumuna soktuğum için maalesef onu çok ondan özür diliyorum bu manada. Bıraktı peşimi. 7 ay sonra tümör haberini aldık. Meğerse onun çalışmasıymış. Hemen sıkıca sarıldık. Tümörü doktor ameliyat edeceğim, keseceğim, birleştireceğim, tamam olacak dedi. Kolon kanseriydi. Fakat sonrasında patoloji sonucunda lenflere yayılım var dedi. Bayağı da bir yol almış gidiyorlar. Bundan dolayı kesinlikle kemoterapi vermemiz gerekiyor. Hatta geç kalmışsınız dedi. Bir tane kemoterapi denedik. Bağışıklığımız çöktü. Hemen ganodermaya sarıldım. Zeki hocamı, Binnaz hocamı hepsini aradım. Hocam ne olur bana ganoderma verin. Ben kemoterapisiz bu işi halletmek istiyorum. Olacaksa olacak. Yoğun bir şekilde bana başladılar ganodermayı. Çayıyla falan yoğun bir şekilde Allah'ın izniyle atlattık. PET sonucumuz tertemiz gelince devlet dairesinde bir doktora gidiyordum, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde. Doktorum bile şaşırdı, ne kullandın doğru söyle dedi. Böyle böyle dedim, açıkladım. Yoluna devam et, aslında ben de otçuyum, çok severim dedi. Bundan sonra zencefil, zerdeçal ne bulursan da hayatına katabilirsin. Sadece kontrollere gelmen yeterli dedi. Allah hepinizden razı olsun. Şu an çok mutluyum.
Hangi ilden katılım sağlıyorsunuz?
İstanbul'dan, İstanbul Avcılar'da oturuyoruz.
İstanbul'da. Çok teşekkür ediyoruz.
Ve ben de kendim akciğer kanseri bir arkadaşıma vesile oldum. O da sonuçlarını temiz aldı. Doktorundan aynı şeyi duydu. Doktoru anında lütfen bize de bu ürünleri getir demiş. Hemşire hanım şu anda virüs dolaşıyor ortalıkta, biz de istiyoruz dedi. Beni aradı, ablacığım senden Allah razı olsun, akciğerlerim çok güzel olmuş. Ben sana kemoterapi veremem bundan sonra demiş doktoru. Kullandığın şeye devam etmen yeterli demiş.
Peki son bir soru daha sorayım. Ne kadar süre kullandınız?
6 ayda sonuç aldım, net bir sonuç aldım. Ama 1,5 yıldır ben bu ganodermanın içindeyim. 1,5 yıldır kullanmaya devam etmemin sebebi diğer hastalıklarımı da biliyorsunuz, ganoderma zordan başlıyor, kolaya doğru gidiyor. Şu an mesela fibromiyalji ağrılarım geçti, tiroid Hashimoto'm çok iyi durumda. Sadece iltihaplı romatizmam dizimde kaldı. O da bütün vücudumdaydı.
Tamam. Peki sıkça bir de şunu soruyorlar. Ne kullandınız?
Ne kadar? Evet, ganoderma, gano excellium.
Exelium.
Yok, doğal antibiyotiğimiz neydi?
Kordi. Kordi kullandım.
Cordyceps.
Üçünü çok yoğun kullandım. Sonradan bir ara Gold da kattık ama piyasadan çıktı bir ara. Ama biz yoğun bir şekilde bu üçüne devam ettik.
Tamam.
Çayımızı çok yoğun içtik. Bu şekildeydi.
Çok yoğun derken günde birden fazla mı içtiniz çay?
Birden çayı günde bir kere demliyordum. Fakat şeyleri 15 kapsül Excellium, 15 kapsül Ganoderma kullandım.
1 litre olarak mı? Yani günlük 30 kapsül alıyordunuz.
Çünkü birçok hastalığım olduğu için 30 kapsül kullandım.
Tamam.
Çayı günde bir sefer demliyordum. Yani ama kapsüllerle birlikte içmeye çalışıyordum. İkişer bardak. Çok şükür Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun.
Tamam. Yani tavsiye ediyorsunuz.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yanımda 20-30 kişiye tavsiye ettim bugüne kadar. Hepsinin duasını almaya başladım.
Maşallah.
Akciğer kanseri arkadaşım en önemlisiydi. Böyle teşekkür ederim.
Peki size önerenlere dua ediyor musunuz?
Kesinlikle ediyorum.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>